Peya suyu diye geçer. Peya suyu o da Ulu Cami'ye gelirdi. Şimdi ben bu e, şeyleri anlatırken, suları anlatırken Diyarbakır'daki bu su kaynaklarına da kısa değinmek istedim. Hamara suyuna değinmek istedim. Nereden geliyor? Diyarbakır'ın içine gelirken nerelere dağılıyor? Hangi me- me- şeylere dağılıyor? Onları da böyle tek tek onlara da değindim ben. Sonra e, ben Ulu Cami'de su sarnıcının olduğunu duymuştum. O bin dokuz yüz doksan dört yılında su kıtlığı olduğu zaman o su sarnıcı tespit ediliyor. Kuyu diye önce biliyorlar. Onun e, temizliyorlar. O zamanki çalışanlar da duymuştum. Hatta Mehmet Hacı Mehmet Şıtıl abi vardı. O zaman bayağı emeği vardı orada. Şıtıl, e, Şıtıl e, ticaret diye e, o bayağı ilgilenmişti. Yüzlerce traktör oradan küp, müp falan çıkardı. Ben aldığım bilgileri not ederken içim rahat etmedi. Dedim valla bu su sarnıcına girmem lazım. Girmesem yani bu eksik kalır diye. Sonra bir gün sabahleyin motor çalıştırdık. Tabii resmi izinlerim de vardı. Hem vakıflardan izin almışım hem Diyanet'ten resmi izinlerim vardı. Bir gün sabahleyin o motor çalıştırdık. Su sarnıcının suyunu boşalttık. Boşaltmak için. Öğleleyin gittim baktım halen su var. Öğleden sonra gittim baktım daha su var. İkindi vakti gittim daha su boşalmamış. Motor da büyüktür. Boru da büyük, genişti. Bayağı da su geliyor. İkindiden sonra gittim. Baktım ki motoru durdurmuşlar. Kapıyı açtım halen su var. Görevli arkadaşı çağırdım. Dedim motor durmuş hayırdır? Abi dedi valla dedi motor ısınmış dedi. Yanar korkusuyla durdurduk. Sonra içine baktım daha su var. Kendi kendime dedim valla bu sefer girdim taş patladım. He. Ondan sonra yukarıdan taşı böyle o şeyden indirdim böyle aşağıya tam yere değene kadar. Ondan sonra baktım yere değdi çıkardım. Ne, ne kadar ıslanmış. Baktım göbeğime kadar ıslanmış. Dedim girilebilir. <laughs> Sonra bir arkadaş vardı. O da geldi yardım etti. Bu elektrikçilerin merdivenleri var böyle üstte binen. Böyle büyük yanılmıyorsam on iki metre falandı. Onu getirdi. Zaten bir kapak bu kadar çok dardı. Boru da olduğu için daha da çoktu. Böyle dikey bıraktık. Gittim İsmail Pazar'dan bir iki tane eski parça elbise aldım. Heh, dedim bu elbiselerle girmiyor. Eski bir gömlek olsun, bir pantolon olsun. E, çıplak da olmuyor. Valla o şekilde yavaşça kendimizi sığdık. Suyun içine girdim. Metre götürdüm. Ondan sonra ışıldak götürdük. Ben de o arkadaş. Işıldakla etrafı biraz az bir e, görüntü aldık. Biraz fotoğraf çektik. Görüntü alırken e, telefonla böyle hafif böyle yavaş yavaş gidem görüntü alayım. Bir baktım ki bir çukura düştüm, yüzü kuru suya daldım.
Düştüğüm yer e, demişsen iki yer varmış öyle o su sarnıcında. O tahminen bir otuz beş santim şeklinde bir kuyu şeklinde. O, yani zamanında ecdadımız Ulu Cami'deki suyu alırken küplerle, şeylerle, e, ipliklerle atarken yani sarnıçta bulunan en son toplanan suyun olduğu yer olsun diye. Onu o zamanlar o şekildeydi. İki yer öyle vardı. İki yer vardı. Sonra suyun iki tane pet şişesi örnek suyu aldım, diskiye götürdüm, incelettim. Bizim Diyarbakır hangi suyun şeyine uyuyor diye. Anzele suyunun e, şeyine uyuyor diye. Halen faaldır. Su geldiği zaman belli bir yere sanki e, şey var, şamandıra varmış gibi duruyor. Motorla su çektiğiniz zaman azalıyor, tekrar yükseliyor, aynı yere geliyor, duruyor. Ve orası tahminime göre Roma döneminde kalmadı. Çünkü oradaki o tuğlalar o dönemi anımsatıyor, hatırlatıyor. Sonra küçük şadırvanla açık havuz arasında bir namazgah var, biliyorsunuz. Biraz yüksek, bir metre kadar yüksek. O namazgah da aslında bana göre süffedir. Asr-ı saadetin günümüze yansımasıdır. Süffe biliyorsunuz, üstü kapalı, etrafı açık, sohbetlerin yapıldığı, namazların kılındığı, namazların kılındığı yerdir. Yani ecdadımız da zamanla onu yaparken o niyetle yaptığına inanıyor. Ee, eski son, son zamanlara kadar bazı seydalarımız, alimlerimiz orada otururlar. Millet gelirdi, sohbet ederdi, soru sorardı, fetva şeyleri de fetva verirlerdi orada. Ee, güneş saati var. Güneş saati, üç tane güneş saati var. O güneş saatlerden biri ayaklı olan güneş saatidir. Onun bir rivayete göre diyor El Cezeri'nindir. Ben bu konuda fazla bir fazla bir kaynağa tam ulaşmadım. Ama El Cezeri Artuklu dönemde yaşadığı için e, hatta Mesudiye Medresesi'nin içindeki sütunceler de o dönemde yapıldığı için bazı tarihçiler bunu El Cezeri'nin eseri olduğunu söylüyor. Onun dışında e, caminin ikinci ve üçüncü kapısının birinin sağında birinin e, solunda yerde yerde güneş saati vardır. Hatta ben eski büyüklerimizden sorarken bana şunu dediler. Dedi oğlum dedi bu çizgilerin yani güneş saati çizgilerin eskiden içinde kurşun vardı. Kurşunlar vardı. Hatta e, Abdülkerim Efendi diye biri vardı diyor görevli. Sakattı, iki ağacıyla vardı. Diyor gelirdi burada durardı diyor. Müezzin diyor minareye çıktığı zaman diyor müezzin vakit girdiği zaman müezzine seslenirdi. Aç aç. Dedim abi hayırdır neyi açsın? He. Dedi ki o zaman dedi caminin minaresinin de dört tane pencere var biliyorsunuz. O pencereler öğle vakti açılır.
İkindi vakti kapanır. Yani elektriğin, hoparlörün olmadığı o dönemde vaktinin sesinin, ezan sesini duymayan kişiler minarenin penceresi açılıp kapanmasına göre e, vaktin girip girmediğini öğrenirlerdi. Allah-u Teala onlardan razı olsun. Her biri, her tarafı kendine böyle başlı başına bir hazinedir. E, geçen biri bana şunu söyledi. Dedi, bir memleketin bir camisinin tarihi bu kadarsa o memleketin tarihi ne kadardır? Dedim valla burası bir hazinedir. Bundan, bunu dediğim özür dilerim, sonra geçelim. Bundan bir on beş sene var Allah alem. Kültür Bakanlığı'nın bir Diyarbakır belgeseli vardı, çalışması. Ben o belgeselin danışmanıydım. O belgeselle ilgili Suriye'ye gittik, Ürdün'e kadar gittik. Diyarbakır'ın birçok ilçelerini, yerlerini gezdik. Ee, adam bizden bunaldı, yönetmen. Hayır dedim, abi niye o kadar canını sıksan falan. Dedi ya dedi, ben dedi Türkiye'de birçok yerde belgesel çalışması yaptım. En fazla olsun bir hafta. E burada diyor adım başı gitsen tarih. E diğer bölgelerde bazen beni götürürler, gel diyor tarihi bir yapı vardır. yüz elli kilometre beni götürdüler. Bir taş gösterdiler. Derlerdi ki işte bu tarihte çekimi yapın. Ama burada diyor sokak başı hemen bütün ilçelerde, bütün köşelerde tarih vardır. Adam bunalmıştı bizden. Onun için Diyarbakır bir hazinedir. Allah-u Teala emeği geçenlerden de razı olsun inşallah. Allah razı olsun. Müdürüm. Arkadaşlar eğer soru cevaba da sürçülisan etmişsek affoluna. He, ben biraz şey tuttum. Ee, belki soru soran olur, şey olur daha.
Değerli hocama teşekkür ediyorum.
Allah.
Gerçekten güzel bilgiler bizimle paylaştı. Bu bir emektir tabii. Biz işin doğrusu hazırlanan bir yemeği yedik. Yalnız biz bu çalışmaları yaparken, Ulu Cami'deki restorasyon çalışmalarını yaparken biz de böyle kaynaklara, kaynaklarda Ulu Cami nasıl, millet Ulu Cami'yi nasıl anlatıyor? Albert Gabriel'in dün bir programı vardı, ben ona yetişmedim. Ee, zannedersem Ditav'dan beri gidenler oldu mu içinizde? Acaba yetmiş mi?
Yok hocam.
Evet, giden var mıydı? Siz gittiniz mi? Sayın abim gitmiş. Seyda nereye gitti? Seyda İmam'a yetiyor. Şimdi e, orada ben merak ediyordum yani. Ne anlatılacak gibisiyle. Albert Gabriel Diyarbakır surlarını çok güzel anlatıyor. Ama aslında Diyarbakır'ın anlatılacak en büyük hazinesinin Ulu Cami olduğunu söylüyor. Yani onun böyle söylemesi benim için çok önemlidir. Hepimiz için önemlidir.
Hatta bir gayrimüslim.
Ali abi.
Albert Louis Gabriel eserinde diyor ki Müslüman mezarlıkları şehir kirli.
Diyebilir.
Şeyh Said Efendi için ağza alınmayacak hakaretler.
Ben onu, ona tabii şey söyleyeyim. Albert Gabriel Müslüman değil. Ben onu İslami
elli iki yıl Türkiye'de yaşamış.
Adam kendine göre düşeni yapıyor.
elli iki şey yapmıyorum.
Ha.
Yani o Albert Gabriel, Albert Gabriel o, o günkü koşullarda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde danışmanlık da yapmış.
Fransız şarkiyatçı.
Halen şunu söyleyeyim ben. Tabii biz adamların, adamlar belirli bir misyonla buraya geldiler. Fakat Albert Gabriel değil. Yani ben de öyledir, başkaları da öyledir. Onlar nüfus ajanlarıdır.
Ama bir hizmet oldu. Bir hizmet oldu.
Onlar buraya gelirler, onlar buraya gelirler ve dolayısıyla bu coğrafyayı bizden daha iyi bilirler. İslami eserleri bizden daha iyi bilirler. Şarkiyetçiler çok bilirler bunları. Doğrudur. Yani ben Müslümanlarla ilgili şeyleri, tavırları zaten böyle. Ama onun gibi bir adamın Diyarbakır Ulu Cami böyle anlatması benim dikkatimi çeker.
İlginçti.
Yani ben ben bir vakıflar işte o dönemki bölge müdürü olarak bu işin restorasyonun başında bulunan biri olarak Ulu Cami böyle anlatması benim için bir iftihar vesilesi.
Evet.
Ve halen mesela şeyde bile biz e, Kızıltepe Ulu Cami restorasyonu yaparken onun çizimlerinden istifade ettik.
Aynen.
Albert Gabriel'in çektiği fotoğraflardan, çizimlerden, rölevesinden, şeylerden oradan istifade ettik. Belki siz de almışsınız kitabınıza, bilmiyorum.
Aynen.
Şimdi bu, bu gibi adamlardan istifade etmek lazım.
Ondan da istifade et. İlim mümini iplik malıdır müdürüm.
İlim, ilmin, ilmin dini olmaz.
Olmasa.
İlmin dini olmaz. İlim ideolojilere de alet edilmemeli. Sana buyurun.
Albert Gabriel olmasa zaten Hasan Faiz denilen o sivri dekari e, var ya, zaten bedenleri, kızları şey yapar.
Doğru.
Zaten sivri dekari var.
Şimdi burada, burada şu var, bakın şu var, biz yeni yeni, bak biz, mesela ben işte şimdi bir anımı anlatayım. Ben İskenderpaşa'da imamlığa başlarken baktım minber dökülüyor böyle.